Sahip olduğum 3 tabancadan arka arkaya atış yapacağım 3 tabancayla.
Hakan versin ya. Nasıl olsa kantinden getiriyor bana. <laughs>
İlk tabanca Browning 7.65 model 1900.
Geçen gün şey parasını niye sen ödedin?
Poligon mermileri Ağzına koy.
Bozuk parası mı? Salih mi?
Görüyor musun? İsimler zaten.
İyi değil ya. Salih'i kontrol yap.
Sen
Devam edelim yani.
Silahları bozdum. Bunları yattım direkt indirdim.
Yavuz 9 Pro Polimer 919.
Hadi gel gidelim lan. Sigaranızı çektik hadi.
Nereye gidiyor be?
Hepsini vurmayı böyle.
Atıyor musun müdürüm? Vereyim ben sana.
Hadi top oyna biraz hadi. Hadi vurma.
Sarsılmaz Kılıç 2000 Mega.
O Yavuz'un altı şey.
Bunlar da makine kimya. Poligon koydum mu takılıyor.
Benim Öykü gelme Öykü.
Sen şeyde adam sana var ya şeyde vurman lazım.
Ha. Şimdi dağıldı o. Niye dağıldı Gökhan öyle?
Neresi müdürüm?
Çok dağılıyor. Sağa sola gidiyor her yere.
Bu tam hedef alarak atmadım müdürüm. Biraz seri atış gibi üçünü bir deneyim diye attım. Teşekkürler.
Hedefe bakacağım ben.